Merhabalar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biz sahurumuzu yaptık. Baran kalktı. Baran'a börek yaptım. Tekrardan yattı. Ben de süt içiyorum. Ballı süt içiyorum. Şu an saat 3.30 geçiyor. Sütümü içer, dişimi fırçalarım. Ben de yatarım. Sahurda çok fazla bir şey yiyemiyorum. Geçen sene de öyleydi. Ramazan'da bayağı kilo veriyorum. <clears throat> Çok çok fazla yemekle aram yok. Bakalım bu Ramazan nasıl olacak. Bu şekilde. Ben sütümü içeyim. Tekrar yatmaya gideyim. <laughs> Görüşmek üzere. Benim dünden kalma nohutum vardı. Bir de pilav attım. Bu şekilde. Erkan'ın canı patates çekmiş. Köfte patates de yapıyorum şimdi. Bu şekilde. Bana köfte patates de azar azar kızartır mısın dedi. Gerçi çocuklar da patatesi köfteyi çok seviyorlar. Buzlukta da köftem var. Köftemi çıkartacağım. İftar için. Bir de buraya cacık yaptım. Azıcık döktüm. Tabii biraz daha su koyacağım buna. Erkan'ın abisi de bizde yapıyor iftarı. Geçen sene de bizdeydik. Bu sene de Allah izin verirse inşallah hep birlikte olacağız. Hazır buzlukta köftelerim vardı. Şimdi onları çıkarttım. Mikrodalgaya atacağım. Tabii ki basamıyorum ama şu şekilde basayım. İçinde teli var. Telini almam gerekiyor. Dökmedim. Ha. Şimdi buzu çözülsün bunun. Evet. Yemekleri pişerken ben de bulaşık makinemi boşaltıyorum. Bir yandan da soframı kuracağım. Tanem okuldan gelir gelmez burada bir şeyler yedi. Buraları karıştırdı.
Köftelerim kızarıyor. Patatesim de aynı şekilde. Çorbamı da ısıtıyorum. Pilavım hazır.
İyi, senden ne haber?
İyi var.
Ne yapıyorsun?
Ne yaptın? Döktürmüşsün yine. Gözüküyor öyle.
<laughs> Bir şeyler yaptım işte.
Sen yaparsın da kötü mü olur?
Ay sağ olasın. Baran içeride uyuyor mu? Baksana Baran'a.
Ben onun koynuna gireceğim.
Ezan okundu ama kan yok ortada. Tanem, kapıyı açar mısın kızım?